Bak, Rahman ve Rahim Kur'an'ında neden bu kadar böyle şiddetle bizi silkeliyor? Ahiret var, ölüm var, cehennem var diyor. Merhametinden. Çünkü kazanacağımız alem sonsuz bir alem. Kaybedeceğimiz alem sonsuz bir alem, geri dönüşü yok, joker hakkı yok, geri vitesi yok. Çok değerliyiz. Her birimiz çok değerliyiz. Bir düşünün. Şimdi hepiniz Allah diyor musunuz? Sizden biriniz sebebiyle biriniz. Velev ki en günahkarınız benim. Dünyada bütün müminler ölse, vefat etse ve sadece sen kalsan. Allah, Allah diyorsun. La ilahe illallah diyorsun. Senin hatırına Allah kıyametin startını vermiyor. Ne kadar kıymetlisin. Ne kadar değer veriyorsun. Yani bir mümin dünyanın değil evrenin yıkılmasının önünde engel. Onun için bir insana Allah dedirtmek, la ilahe illallah dedirtmek, kıyameti geciktirmek, durdurmak demek ya. Onun için insanlara Allah var. Keder etme. Allah yar, Allah var, Allah gani, Allah baki, gerisi fani demek o kadar teselli ediyor ki. Üzülme, şah damarından daha yakın Allah var. Onun için Allah'tan çok bahsedelim. Bahsedince de sözümüzün tesir etmesi için Allahu Teala'ya kendimizi sevdirecek farzları yapalım. Haramlardan kaçalım. Çok şey değil ya, hepsi de bizim için.